Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de önümüze gelen tokatçısı hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben yine YouTube'da içerik fikri kalmadı. Yani Türkçemi sikeyim. İçeriklerimi sikeyim. <laughs> Çok zıppırlık yapabilirim. İçerik fikri kalmadığı için yine Clash Royale'e girdik. Deste de bu. Destemi de lanet. Kupam arkadaşlar gördüğünüz gibi. Belki görmemişsinizdir diye. Bu yükler buraya genişletmişimdir. Kupam altı bin beş yüz. Çok iyi bir oyuncuyum. Evet, çok boş yaptık. Hedef abi altı bin altı yüz kupa olmak yani. İki maç kazansak yetiyor. Şimdi abi destenin tek özelliği şu. Pekka'yı atıyorum. Pekka'yı arkadan destekliyoruz. Bu kadar. Mesela bunu at. Bunu at. Adam kraliyet devi oynuyor da keşiş yoktur ki bunda. Dur bir dakika. Şimdi abi ben seni onun için atmadım ki amına koyayım oraya. Tamam. Çok iyi. Oğlum tomruğu niye attın? Los Genderas'tan bir adammış bu. Bunun ağzını burnunu bak, bir kuleyi aldık. Adam ezim kuleyi almış da. Biz daha avantajlıyız. Niye bilmiyorum. Ben, ben daha avantajlıyım. Bu arada arkadaşlar yeni bir içerik fikri bulmak için seri başlatmayı düşünüyorum. Siz aşağıdan, aşağıda yorumlar sekmesinden bana oynamam için destek olacaksınız. Ben, ben de bunları oynayacağım, bu kadar. İstediğiniz desteleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben konuşamıyorum, lanet olsun. Abi bu havai fişekçi var ya, bu oyundaki en güzel kart. Şaka maka en güzel kart ya. Baksana abi. Bir dakika. Biraz geriden atmış silah şuraya. Yumurtayı kır, yumurtayı. Omlet yaparız. Ananı sikeyim. Ya biliyordum böyle bir melik yapacağını. Oraya ne atsam fark etmiyor, o yüzden bir fıçı yollayalım bari, şey yapalım. Üç taş falan çekeriz belki. Hiçbir şeyim yok bu arada. Sadece Pekka'yı atıyorum, o kadar. Çok yüzden plan yapmaya gerektiren bir maçlar değil bunlar hani. altı bin beş yüz kupayız. Alev topu harcadı çok. Hayvan gibisin. Hadi. Tam tomruğu oraya harcadı abi. Fıçı az buçuk iş yapar gibi. Tamam. Vuracak, kraliyet elti vuracak en kötü.
Gördünüz mü? Adam da kraliyet eller attı. İkisi de birbirini görmedi. Aldık bu arada. Adama böyle koyarlar. Neyse, toksiklik yapmanın bir lüzumu yok ya. Şimdi devam ki. üç dakikada bir rakip kafa kilitledim. Ben var ya. Ya ben dünya birincisi olurum da. Millete yer kalsın şimdi. Ben olurum falan. Millet üzülmesin diye ben olmuyorum. Şimdi düşeş kullanıyor herif. Düşeş. Düşeş kullanıyor. Düşeş kullanan ilk defa bir insan gördüm. Hmm. Alsaydı büyücü iyi olurdu da neyse. Bir tane vuracağım şimdi. Hadi evladım. Toz bölünme yapıyorlar. Abi nasıl ıskaladın amına koyayım? Allah'tan bu övdük ya. Ya Allah'tan övdük anasını satayım. Şimdi bunun bak bıçakları bitince böyle mal gibi kalıyor bu. Bak ağzına sıçacağım şimdi. O bir tane goblin var ya. Yamulttu o bir tane goblin. Şimdi buradan bir şövalye geliyor. Ben de Pekka'yı atıyorum. Abi adamla Pekka tutabilecek goblin kafesi var o kadar. Go- goblin kaf... La... Goblin kulübesi. Yarasa falan da varmış. Alev topu yok be. Bu ataktan çok ümitli değilim. Atak kalmadı zaten amına koyayım, ne ümidi. Şövalyeyi bildiğin oraya yemlik gibi attık. Yavru ejder atıyorum. Yem ediyorum yani. Erik Papis klanından Erik Papis'i Erik Papis'e göm aldım. Erik Papis videoyu izliyor böyle. Ben Erik Papis geliyorum falan. Sen gelme Papis. İsrail'in gram canı var, tamam mı? Buna ok atarsa arkadan şey yollayacağım abi fişekçi. Yollamadı adam. Ama neyse on bir seviye düşük. Fişekçi atıyorum. Okları buna atarsa arkadan goblin şey yollayacağım. Anamın konuşamıyorum, tamam. Aa lan cehennem ejderi var be, görmedim ki. Körüm ben. Üç buçuk miyop var bende.
Tamam. Abi o silahşör öldü ya. Ölmüş. Abi havaya atabilecek kartım yok. Havaya çekti gün. Ananı satayım. Dur. Yok yok gümbür gümbür geliyor diyecektim ve gelemedi. Sen gelme Kemal. Tamam ya abi. Kesin bir şey gelir. Kulübe. Yarasayla marasayla bir şekilde telafi etmeye çalışacak diyecekken ananın ananı kukamananın Pekka'yı döndürdük. Hatta Pekka'ya gerek de kalmadı. Abi şimdi yavru ejderi salıyorum. Kulübeye karşı. Buradan da hayalet saldım. Şuradan da fişekçiyi saldım. Gene düşeşin zaten bıçağı kalmadığı için sıkıntı yok. Dur. Şöyle bir şövalye. Bir alev topu. Sonra Pekka'yı ucundan döndü. Abi gerek de yokmuş aslında be. Abi o Pekka oradan ölmesin. Ölme, tam yarı canı kaldı gene iyi. Çok güzel. Bıçağı bitti gerizekalının. Hadi. Amına koyduk. Ya bir dakika. Toksiklik yapmak istemiyorum. Küfür de etmek istemiyorum aslında. Oyun iyi, adam da iyi oynuyor da. Ben daha iyi oynuyorum işte, olay o. Bu kadar ego tatmin ediyoruz. Bir şeye gitsek. Mücadelecilere gitsek vururlar bize. Ha ha haymış adamın klanı. Ananı satayım, pek atıyordu. Bol şans deyip başlıyorum. Fişekçiyi bırakıyorum abi. Te, niye teşekkürler diyorum. Bol şans desen gerizekalı. Çok iyi. Şövalyeyi salıyorum. Şövalye hem cadıyı alacak hem de atak yapacak. Çok iyi. Bu arada on video siyah izledikten sonra geldim. Çok iyi. Ucundan tuttum. Çok iyi abi. Sıkıntı. No problem, no problem. Haydi. Hayalet vursun. Hayalet vur. Hop. Ağzını burnunu, ağzını burnunu. Tamam. Tamam. Bol şans. Şans lazım olacak. Abi aynı adam mı lan? on seviye bu da.
Ay var ya, e-spora bile giderim ben. Bu arada arkadaşlar bunları ciddi algılayanlar oluyor. Yorumlarda sövüyorlar falan. Ben bunları şaka diye diyorum. Ben de biliyorum yani e-sporlarda bir şey yapamayacağımı. Ama yine de iyi oynuyoruz ya. Ne oldu, adam saldı. Evet, bu başıma gelen üçüncü şey. Abi üç el girdik. Üçünü de aldık. üçte üç gidiyoruz. Mükemmel. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Egzoz egzoz. Evet. Bravo diyerek diğer rakibimize geçiyoruz. Kesme işareti falan koymuyorum abi. Ben bölme işaretçiyim. Şimdi buradan hayaleti salalım. Oo. Tamam, güzel. Tamam. Çok iyi. Kanka dokuz seviyede biraz az gibi ama neyse. Abi. Abi mitoz bölünme bu. Ne bu amın? Ben birini kestim. Çok vurmuş lan. Arkadaşlar iksiriniz fazlaysa ve elinize şövalye artı şövalyeyi arkadan çıkın. Ya bu iyi oluyor yani. İyi güzel teknikler veriyorum ben. Dur. Şimdi bunları kesecek. Ben buradan hayalet saldım. Abi. İksiri bitti. Geri kalan son şeyiyle de kafes atacak. Kafes değil, kulübe amın. Bir de yarasa attı, evet. Tek atmaz o. Vur. Çok iyi. Tahminlerle tahminlerle yeniyoruz adamı. Tahminlerimizle yeniyoruz. Tahminlerimizle yeniyoruz adamı. Mükemmel, mükemmel. Geri zekalı mıdır nedir, ne yapıyor amına? Aldık. Çok iyi abi, tahminlerle aldık. Niye attın oğlum özelliğini? Şahin modu açıyoruz. Vuracak, saldı galiba. Ya saldı ya da mega şövalye falan bekletiyor diyeceğim, mega şövalyesi yok. Saldı saldı. Evet, dördüncü rakibimizi de koyduk. Ay yendik. John üç nokta altı üç on altı <laughs> üç nokta altı lan. üç on altı, ben onu dört ettim ama.
Evet, mükemmel bir oyundu. Bravo deyip. İyi oyundu deyip. İyi, iyi oyundu deyip. İyi oyundu deyip. Ne yapıyorsun? Tam saldın anladım. İyi oyundu. İyi oyundu. Son maçımıza devam ediyoruz. beşte beş olacak abi var ya. Meta beni bekle Meta, ben geliyorum, beni bekleyin oğlum. Karşı taraf on üç seviye. Vinolo, Jugni Royal. Bu Jugli'yi ben bir yeneceğim şimdi. Abi işte domuz biniçiz. Dogpack'lere karşı çok büyük dezavantajımız var. Çünkü kule, kule yok amına koyayım destede. Kulede deste yok diyecek. Sosyal medya benim beynimi çömürüyor. Baksanıza iki kelam edemiyorum. Ne güzel. İkisini de öldürdük. Vur. Çok agresif oynamayacağız. Çünkü adamla bayağı işte buz ruhudur falan. Cehennem kulesidir. Felaket kulesi. Neyse eski cehennem kulesi. Falan bir sürü böyle Pekka'ya anti kartlar var. O yüzden çok da hani Pekka'yla işte agresif şeylerle değil iki x'te falan yakalamaya çalışacağım. Oo, iskelet ordusu da varmış. Vurdu bir tane ya. Neyse sağlık olsun. Adam bin hasar falan önde şu an. bin üç yüz hasar önde adam şu an. Ne geliyor? Ama öfke de vardır biliyor musun? Şöyle fişekçi. Fişekçi Dark Goblin'le kesti. Yoksa ben alırdım orayı. Tamam. Sen ne vuraydın be? Amına koydum. Abi şu olmayan şeylere bağırıyorum abi. İyice şizofren oldum. Şöyle bir deneyeceğim ama. Adamda şeyler var ya. Vur. Vurun lan hadi. Tamam, iyi vurduk. Abi ne atsam yok edecek kuleyi yani. Ne atsam alacak kule. O yüzden çok da bekletmedim ama maçında. Önden şövalye atıyorum abi. Felaket kulesi ona kilitleyecek. Aynen. Ananı sikim, ok da mı var mı? Kır şu kuleyi amın. Dur. Dur diyorum. Orospu çocuğu musunuz? Bir dur ya. Tövbe tövbe. Niye küfür ediyorum onu da bilmiyorum. Çok gıcık gittim. Vurdum.
Abi felaket kulesi, elit barbar ne bu ya? İskelet ordusu falan. Yok son maça değil, şey olsun. Ne olsun? <laughs> Bu ne demek oluyor biliyor musun? Bak. Ya bak toksiklik yapma. Neyse arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel sefer ettim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Aşağı yorumlar kısmına oynamak istediğiniz desteği yollayın.